Tekirdağ'dan herkese selam ediyorum. Tekirdağ'da arkadaşlar ne cevherler var. Denizimiz nasıl Marmara Denizi güzelse burada her Roman çocuğu bir cevher. Kaan.
Doğrudur abi.
Şimdi bu kardeşimizin ismi Hüseyin Kavak. Bu çocukta bir cevher var, sesi çok güzel. Dabruka çalar, keman çalar, piyano çalar. Her türlü 10 tane enstrümanı çalar. Sesi de 10 numara. Tekirdağ'dan bütün dünyaya Hüseyin bir şarkı söyle, sesini duysunlar.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Senin aşkın benim kara gözlüm deli ediyor. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Bak bana. Bu arkadaşımızın sesi pırlanta. Değerlendirmek isteyen düğününe, cemiyetine Hüseyin Kavak kardeşimiz. Cebinde söyle Hüseyin.
0534 631 47 73.
Ulaşabilirsiniz.
Evet.
Herkese selam.